Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ha bir noktasını inkar etti, ha tamamını inkar etti.
Başkanım, isabetli.
Şöyle dedim abi ben yani.
Başkanım görüşeceğiz biraz.
İnşallah tamam.
Çok mühim.
Tamam, tamam inşallah. Tamam. Tamam inşallah.
Bir fotoğraf alabilir miyiz senden?
Ha, eyvallah.
Abi sana zahmet olacak.
Bir dakika ben ayarlıyorum onu.
Ha, öyle mi? Allah razı olsun.
Gel şöyle gel. Güneş geliyor.
Evet doğru.
Dur. Bu tarafa. Sen şöyle gel.
Ben buraya mı? Heh, tamam. Tamam. Özür dilerim. Teşekkür ederim.
Tamam.
Kolay gelsin, sağ olasın.
Hadi Allah'a emanet.
Başkanım çok mühim ama. Çok mühim bak, çok mühim diyorum.
Bakacağız da.
Tamam. Yusuf abi. Elinden gelen yapılır. Merak etme.
Hadi selamünaleyküm. Hadi elinize sağlık. Başkanım sağ olun. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Evet, Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Sağ ol.